Merhabalar. Bugün İpek Bilal Diyet ve Sağlıklı Yaşam'da konumuz su. Şimdi ben ondan önce geçen haftaki programı konuşmak istiyorum birazcık. Geçen hafta Harbiye Restoran'taydık. Bayağı herkes bir şeyler yazmış, söylemiş. Mesaj atanlarınız çok olmuş. Çok teşekkür ederiz. Onun üzerine bugün stüdyodayız tabii ki. Her hafta her hafta dışarı çıkmıyoruz biliyorsunuz. Şimdi küçük bir şey geçeyim. Yiyerek zayıflayan, doyarak zayıflayan çok insan var ve bunu da bana da söylemişler. Danışanlarımın özellikle güzel dönüşleri benim çok hoşuma gitti açıkçası. Hakikaten hani bize söylediğin her şeyi de orada söylüyorsun, orada söylüyormuşsun hatta dediler. Ben de buna çok mutlu oldum. Evet, aynen öyle oluyor. Hani ben zaten kendi hayatımda buraya yansıtıyorum, söylüyorum da, anlatıyorum da, izlediğimiz yolu, çizdiğimiz çizgiyi de söylüyorum size sürekli. Şimdi bu hafta da sudan bahsetmek istedim. Şimdi kışın gelmesiyle beraber diyelim artık. Yani şu an sonbahar, kış tarafındayız. <laughs> Sonbahar, kış geldikten sonra su tüketimimiz yaza göre tabii ki de daha azalıyor. Ve buna da çok haklısınız. Hani hiçbir şey de söylemiyorum. Çok da sizin dışınızda gelişen olaylar oluyor çünkü. Hormonsal olarak, mevsimsel olarak vücut istemiyor. Bugün konuşuyorum, danışan diyor ki inanın ya 3 litre içerken rahat rahat hiç zorlanmadan 2 litre içemedim. Ya 1,5'ta kaldım diyen çok danışan var. Çok da haklısınız ama şöyle bir durum var. Şimdi su hayattır. Hayat güzel <laughs> sloganı benim için çok önemli aslında. Tüm yaşamımızı başta suya borçluyuz. Suyla beraber gelen bir yaşantımız var. Zaten vücudun %70'i su biliyorsunuz. Ve bu yaşa göre değişen bir yüzdelik aslında. Ama belli bir değerin altına düştükten sonra zaten vücutta yerine getirilmesi gereken fonksiyonlar olmuyor. Yani ölüme kadar giden bir yolumuz var susuzlukla beraber. Şimdi öyle dedim, hemen bir bardak, bir yudum su alıyorsunuz. Benimle beraber. Birincisi, herkes şöyle söylüyor. Öğünlerde su içmemek gerekiyor. Şimdi kime göre, neye göre, neden? Aslında öğün sırasında uygun miktarda su içmek hem tokluk hissini sağlıyor, hem sindirim sisteminin düzgün çalışmasını sağlıyor. Alınan gıdaların uygun bir şekilde sindirilmesine yardımcı oluyor ve midenin boşalmasını hızlandırıyor. Öğün öncesinde, öğün arasında, öğün sonrasında ben danışana sürekli şunu söylüyorum. Su iç de nerede istersen iç. Hani bizim hiç suyla ilgili bir sıkıntımız yok. Ayrıca içtiğiniz su gastrik salgıların üretimini arttırıyor. Bu gastrik salgıların oluşumunda su etkili. Eğer siz yeteri kadar su içmezseniz bu salgıların oluşması için vücut başka bir yerden su getirip organizmanın başka bölgelerinden suyu kısıp salgı oluşturmaya başlıyor. Bu da bizim için kötü bir şey aslında.
Sindirim sisteminin kötü etkileyen bir durum. O yüzden hani öğünlerde aslında su içmek çok doğru değil sözünü unutuyorsunuz ve su için de her daim için nerede isterseniz ne zaman isterseniz içine getiriyoruz suyu. Şimdi kimi diyor ya hani kış geldi işte su içemiyoruz gibi bir şeyler. Şimdi bunun arttırımına gitmemiz lazım. Evet, içemiyor olabiliriz ama nasıl arttıracağız? Yani buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Hani bu böyle mi böyle mi devam etsin? Hayır, asla öyle bir şey yok. Öncelikle masanızın işte nerede içiyorsanız, masada mı oturuyorsunuz tüm gün? Masanızda mutlaka bardakta, şişede, işte suluğunuzda, hiç fark yani sebilinizi koyun, damacanızı koyun, ne istiyorsanız koyun ama yakınınızda ve gözünüzün önünde olması gereken bir yerde olması lazım. Ve şunu farkındalıkla tüketmeyi sürekli konuşuyoruz ya, şöyle söylemeniz lazım. Bakıyorum, aa yarım litre içmişim, olmaz. Hemen içeyim. Yavaş yavaş içeyim. Hani farkındalıkla içmek. Danışanlarım mesela diyor ki, vallahi İpek Hanım ben 3 litre içiyorumdur. Besin tüketim kaydı tutuyoruz. Bakıyorum 1 litre içmiyorsunuz. Vallahi ben 3 litre içtiğimi zannediyormuşum demek ki diyor bu sefer de. Ve ben diyorum ki hayır. Farkındalıkla tüketmek, yemeği de, içmeyi de, suyu da, her şeyi de farkındalıkla yapmak. Yapıyormuşum, ediyormuşum muşları unutuyoruz ve hemencecik kağıdınızı, kaleminizi, notluğunuzu, nereye istiyorsanız, hani nereye istiyorsanız yazabilirsiniz ya da çizebilirsiniz. Yani şunu bile yaptırdığım danışanlarım var. Dolaba işte bir tik, iki, işte bir bardak su, iki bardak, üç bardak, dört bardak böyle çizdiriyorum. Gün sonunda bakıyorum, aa ne kadar su olmuş, az olmuş. O zaman daha çok içelim. Yani kilonuza göre mutlaka içmeniz gereken bir su miktarı var. Önce onu söyleyeyim. Onun altında kaldığınız müddetçe vücut fonksiyonlarını yerine getiremiyor. Şimdi bir kere organların çalışmasında eksik kalabiliyoruz. Yemeğin sindirilmesinde, emilmesinde, yutulmasında eksik kalabiliyoruz. Kabızlık problemi yaşayabiliyoruz. Karaciğer böbrek fonksiyonlarının çalışamamasında etkili oluyor bu sefer de. Ve biz de bunu asla istemiyoruz biliyorsunuz. Biyolojik olarak da yani hormonların çalışmasında etkili, aynı zamanda fizyolojik aktivitenin yerine getirilmesine etkili. Baş ağrısı oldu. En basit şeyi söylüyorum. Danışana diyorum ki mesela başın mı döndü, miden böyle bir açlık mı var? Önce su içiyorsun. Çünkü genel olarak su içmeyi unuttuğumuz için başımız ağrıyor, işte baş ya da midemiz bulanıyor, böyle açlık hissi, ama o yalancık açlık aslında. Ne zaman ki su içiyorsunuz, bir 5-10 dakika bekleyin. Hakikaten aç değilmişim aslında. Yani susamışım ama vücut suyu alamadığı için bu sefer açlık varmış gibi hissediyor. Biz de bunu istemiyoruz. Bir yandan da kilo almanın sebeplerinden biri de bu. Beden ağırlığını koruması da çok etkili aynı zamanda su.
Tükettiğimizde kilo alma daha yavaşlıyor. Çünkü mesela iştah kontrolünü daha kolay yapabiliyoruz. Şimdi diyorlar ki çok su içersen çok su tutarsın. Yani ödem oluşur. Şimdi öyle bir kanı yok. Bunu tamamen unutuyorsunuz kesinlikle. Vücuttaki su miktarının zaman zaman ödem olarak kalması normalin üzerinde bir su tutması demek. Ya bu da nasıl oluyor? Daha çok işte popoda, kalçada, ayak bileğinde, karın bölgesinde oluşan, deri altında oluşan sular oluyor. Ve bu aslında daha çok su içmeden kaynaklı değil, yetersiz su tüketimi, tansiyon hastasıysanız, kötü beslenme alışkanlıklarınız varsa, fiziksel aktiviteniz yani sporunuz, hareketiniz yoksa, karaciğer böbrek fonksiyonlarınız eksikse, inanılmaz derecede böyle tuz ve tuzlu besin tüketimi varsa, yani bunların işte paketli ürünler de dahil, turşular da dahil aslında, sofra tuzu da bunun için bir etken aslında. Aynı zamanda kortizonlu ya da işte progesteronlu ya da östrojenli ilaç kullanımları da ödem oluşmasına sebep oluyor. Süreç devam ederken atıyorum o hafta bir şey oldu, kortizonlu bir ilaç kullanmak zorunda kaldık. Genel olarak bu haftalık değil, daha uzun süreli oluyor. Vücutta biz sürekli bir ödem görüyoruz ve bunun gitmesi için biraz zamana ihtiyacımız var. Sakin olun. Kortizonlu ilaç kullandım, çok kilo aldım deyip gelen büyük bir kitle var. Sakin olun diyorum, devamı gelecek. Yani yavaş yavaş süreçle beraber biz bunu atabiliriz aslında. İçiniz rahat olsun diye, yani diyet demeyelim, beslenme alışkanlıklarınızın düzeltilmesiyle beraber ödeminiz de yavaş yavaş gidiyor aslında. Şimdi bu ödemi atmak için birincisi çok ödemli bir zamanınızdaysanız sofradaki tuzu kaldırmamız ya da azaltmamız gerekiyor. Ya da ekmeklerimizi tuzsuz yapmak ya da tuzsuz almamız gerekiyor. Yemeklere konulan mutfaktaki tuzu da azaltmamız gerekiyor. Yemeklere konulan tuzu düşürmemiz gerekiyor. Gereksiz yere ilaç kullanımını hiçbir şekilde istemiyoruz. Masanızın önünde, işte mutfakta neredeyseniz önünüzde suyunuzu tutuyorsunuz ve yudum yudum içiyorsunuz. Onu istiyoruz kesinlikle. Aşırı kilodan kesinlikle kaçınıyoruz. Vücutta hareketi arttırarak, günlük yaşamınızdaki hareketleri arttırarak terlemeyi sağlıyorsunuz. Tekrar vücuda su alınıyor, terleme, su. Bu dengeyi kurmamız gerekiyor. Şimdi özellikle aşırı kilodan kaçınmamızın sebeplerinden birisi de şu. Şimdi kilo alımıyla beraber iştahı artışı ve suya olan gereksinimin azalması, vücutta aynı zamanda dolaşım bozukluğu da bunlara bir etken. Çok kiloluyken özellikle mesela danışanlar diyor ayak bileklerim çok şiş. Şimdi kan dolaşımına, lenf dolaşımına etki ettiği için biz bu sefer suyla beraber gerekli olan basıncı alamıyoruz ve vücutta dolaşması gereken basınçta kan dolaşmadığı için şişkinlik oluşuyor ve biz bunu istemiyoruz.
Bilirsiniz belki etrafınızda da vardır ya da sizde de vardır. Kilo aldığınızda bacaklarım böyle şiş şiş. Hani hamilelerden her tarafım şiş şiş. Hakikaten öyle oluyor. Ödemimiz özellikle ayak bileklerimizde, dizimizde daha çok toparlanıyor ve biz bunu istemiyoruz hiçbir şekilde. Şimdi bir kısım da şunu söylüyor. Ben çok çay kahve içiyorum, su içmiyorum, o yüzden gerek yok. Şimdi bir kere daha söyleyeyim. Emin misiniz? Bir kere daha düşünün. Şimdi çay ve kahvenin içinde kafein var. Kafein diüretiktir. Ne demek diüretik? Vücuttaki suyu atan bir madde aslında. Ve biz aslında şunu söylüyoruz. Kilonuza göre almanız gereken bir su miktarı var. İçtiğiniz her çay ve kahve için ekstradan bir su içmeniz gerekiyor. Yani aslında o sizin gün boyu içtiğiniz çaylar, kahveler, yani yeşil çay, bitki çayı, beyaz çay, meyve çayı ya da siyah çay, Türk kahvesi, filtre kahve, hiç fark etmez hangisi olduğu. Kafein içerdiği sürece kola da buna dahil, ekstradan vücuttan su attığı için su takviyesi kesinlikle yapılmalı. Onu bir kere söyleyeyim. Aynı zamanda kafein suyla beraber vücuttan kalsiyum attığı için, burası çok önemli, kemik erimesine neden olabiliyor. O yüzden kemik erimesi olan ya da burada tehlike yaratılabilecek bir durum varsa özellikle kadınların daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Onlar daha riskli grupta. Çay ve kahve tüketimimize mutlaka ve mutlaka dikkat ediyoruz. Su takviyesini asla unutmuyoruz. Vazgeçemiyorsak miktarını azaltıyoruz. Çok yüksek derecede bir kemiklerde bir sıkıntı varsa mutlaka kesmek zorunda kalıyoruz. Daha sonra doktorla, diyetisyenle duruma göre, ilaç kullanımına göre arttırılabilir tabii ki. Şimdi idrar yollarını dedik ki suyun işlevlerini, idrar yollarında tekrar söylüyorum, böbrekte, tansiyonun düşmesinde, kilo, beden ağırlığının korunmasında, en güzel, aslında en güzellerinden biri de cildin esnekliğinde, parlamasında, parlaklığında çok önemli. Mesela danışanların çoğu diyor ki sivilce, yüz problemleri ya da vücutta ciltte bir sıkıntısı olan danışan geldiğinde şunu söylüyorum. Bugünkü fotoğrafını çek ve sürecimiz bittikten sonraki fotoğrafını da çek ki aradaki farkı sen kendin gör diyorum. Bu çok önemli. Ciltteki elastikiyeti sağlıyor, temizlenmesini, arınmasını, parlak olmasını sağlıyor. O yüzden su tüketimi olan kişilerde bakın ciltleri daha parlak oluyor. Sigara ve alkol tüketimi de bizim için biraz sıkıntı. Suyla beraber mutlaka bunun da telafisi diyeyim, yapılmaya mutlaka çalışılmalı. Yani aynı zamanda hamilelerde de diyoruz ki şimdi bebek gelişiyor, onun olduğu bir plasenta gelişiyor, bir ortam var yaşayacağı ve çoğu sudan oluşuyor. Bebeğimiz hem doğum için hem çocuğun rahat edebilmesi için hem annenin de daha mutlu, rahat edebilmesi için ikili ilişkide suya çok ihtiyacımız var. Yani aslında su hayattır lafı Su azalmaya başladığınızda başınızın ağrısı, tansiyonunuzun düşmesi, isteksizlik, halsizlik, vücutta kalkamama, hareket edememe ve içinizden bir şey gelmemesi suyun eksikliğinden kaynaklanıyor ve bunu mutlaka bir yere yazın ve bunu da telafisini yapmaya da çalışın. Yaz, kış demeden suyumuzu içmemiz lazım. Şimdi suyu biz nasıl arttırabiliriz aslında? Şimdi diyor ki İpek Hanım hiç içemiyorum ya. Hiç de sevmiyorum suyu. Yani bir bardak ya içiyorum ya içmiyorum. Şimdi ben direkt danışanlara bunu söylüyorum. Özellikle susamadan su içmek bizim en önemli kriterimiz. Yani ben susayınca su içiyorsam şunu düşünmeniz lazım. Ben şu an böbreklerime zarar veriyorum aslında. Susamadan su içmem lazımdı demeniz lazım ve onu yapmanız lazım. Peki birden mi su içmeliyiz? Hayır. Yudum yudum sürekli su içmek. Birden içtiğiniz suyu genel olarak idrarla daha çok dışarı atıyorsunuz ama yudum yudum içtiğiniz suyun işlevi bizim için vücutta çok daha önemli ve biz de bunu istiyoruz. Hiç içemeyen bir bireyseniz, ılık su içmek isterseniz olur, sıcak su olur, normal su olur, soğuk suya bile hiç içemeyen biri için diyorum, iç yeter ki su iç diyoruz. Ama mesela bunu şekillendirebiliriz. Atıyorum içine karanfil koyabiliriz, tarçın koyabiliriz, kabukları, kabuk tarçın, kabuk karanfil. Aroması değişebilir, nane atabiliriz. İşte mesela mevsim meyvesi çilek olur, elma olur. Minnak minnak doğrayıp içine atabiliriz aslında ki böyle bir ferahlık gelsin ve siz bunu tüketebilin diye. Hiç içememektense içine bir şeyler katıp içebiliyor olmanıza da tamamız. Bunun yalnız sürekli olması ve kişiden kişiye göre değişebilir bu. Yani atıyorum işte alerjiniz vardır ama ona koyarsınız. Öyle bir şey çok mümkün olmaz tabii ki. Ya da ne bileyim düşük şekeriniz vardır ama mesela tarçın da şekeri düşürmeye etkili bir madde aslında. Onu koyduğunuzda daha da düşebilir şekeriniz. O yüzden onu istemiyoruz. Hani biraz bilinçli yaparsanız daha iyi olabilir sizin için. En güzeli suyu sade içmek. Ben hep söylüyorum danışanlara. Sabah uyanır uyanmaz yatağınızın başına bir su koyuyorsunuz efendim. Uyanır uyanmaz içtiniz. Ondan sonra kalkıp güne dahil olun. Yani bir iş yapmaya başladınız çünkü su içmeyi unutuyor olabilirsiniz. İşte evi topladım, çocuklara baktım, böyle oldu. Bir sürü danışan anlatıyor böyle. Hızlı hızlı işten çıktım, hiçbir şey içmedim. Baktım 2 saat geçmiş, kahvaltıya gelmişim. Vücut o 2 saat yazık değil mi? Bütün gece susuz kalmış ve siz bir kere daha susuz bırakıyorsunuz ve biz bunu istemiyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Uyanır uyanmaz masanızın, yatağınızın başınızın ucunda bir bardak suyunuz var. Önce onu içiyorsunuz, daha sonra güne başlıyorsunuz. Eğer çok unutuyorsanız şu telefonlarımız, güzel akıllı telefonlarımız bize hatırlatsın diye lütfen alarm kurun ve hatırlatması için ve sizin de hatırlamanız için gereken ne varsa önünüze not mu koyuyorsunuz, dolabınıza yapıştırıyor musunuz? Sebelin üstüne su iç diye mi yazıyorsunuz? Kapıdan çıkmadan mı yazıyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapıyorsanız su içiyorsunuz efendim. Su gibi ömrünüz olsun. Su hayattır, hayat güzel diyorum ve haftaya tekrardan görüşmek üzere diyorum. İyi bakın kendinize, hoşçakalın.